Merhaba sayın Anka izleyicileri. Ben Elif. Bugün sizlere 13 Nisan tarihinde dünyada neler olmuş onları anlatacağım. İlk olarak fabullarıyla ünlü La Fontaine ve Orhan Veli şairimiz bugün doğmuştur. Ardından 31 Mart ayaklanması bugün başlamıştır. Haberlerimizin sonuna geldiniz. Başka haberleri size aktarasıya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Zehra Nur Özdemir. Tarihte bugün 14 Nisan 2020. Sizlere geçmiş senelerde 14 Nisan'da neler olduğundan bahsedeceğim. İlk olarak 14 Nisan 1963 yılında Türkiye Spor Yazarları ve Spor Kulübü kuruldu. İlk başkanı Adnan Akın'dır ve şu an Türkiye'nin 8 ilinde şubeleri bulunmaktadır. İkinci olarak 14 Nisan 1968 yılında Ekonomi Basın Ajansı kuruluyor. Üçüncü olarak Türkiye 14 Nisan 1989 yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu'na ilk tam üyelik için başvuruda bulunuyor. Ve son olarak Bir Gün Gazetesi 14 Nisan 2004 yılında yürürlüğe giriyor. 2013'ten sonra daha sağlam şekilde ilerliyor ve şu an hala devamlılığını koruyor. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.
Herkese merhaba, ben Ali Kösen. Tarihte bu hafta videomuzda 15 Nisan günü tarihimizde ne gibi şeyler olmuş sizlere bunları ben anlatacağım. 15 Nisan 1912'de 240 yolcusuyla ilk yolculuğuna çıkan Titanic Transatlantiği Newfoundland'ın güneyinde bir buzdağına çarparak battı. Olayda 1513 kişi hayatını kaybetti. 15 Nisan 1922'de Kanadalı bilim adamları hepimizin hayatında önemli rolü olan şeker hastalığına karşı insülini buldular. 15 Nisan 1931'de ise Türk Tarih Kurumu kuruldu ve çalışmalarına başladı. 15 Nisan 1865'te bir gün önce suikastte tabancayla vurulan ABD Cumhurbaşkanı Abraham Lincoln hayatını kaybetti. Ne Abraham Lincoln ya dediğinizi duyar gibiyim. 15 Nisan 1994'te dünyanın en geniş kapsamlı ticaret antlaşması olan GATT 120 ülkenin imzasıyla kabul edildi. Tarihte bu hafta videosunun 15 Nisan gününden bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın, tarihle kalın efendim.
Merhabalar, ben Sena Sargın. 16 Nisan tarihte neler olduğunu ben anlatacağım. Amerikalı havacı Harriet Quimby Manş Denizi'ni uçarak aşan ilk kadın oldu. Ama maalesef 3 ay sonra bir uçak kazasında öldü. 5. Ay yolculuğu Apollo 16 uzay aracıyla başlatıldı. Orhan Pamuk Sessiz Ev adlı eseriyle Madaralı Roman Ödülünü kazandı. Bugün doğanlardan bazıları Charlie Chaplin, Cenk Akyol, Kerim Abdülcabbar ve Behçet Necatigil. Aynı zamanda bugün Dünya Ses Günü, Biyologlar Günü ve Ağrı'nın Eleşkirt ilçesinden Rus ve Ermeni birliklerin geri çekilişinin yıl dönümüdür.
Herkese selamlar. Ben Nurullah. Tarihte bugün ne oldu serimizin 17 Nisan bölümündeyiz. 17 Nisan geçmişte farklı anlamlar yüklüyken bugün bize bambaşka şeyler ifade ediyor. Peki 17 Nisan'da Türkiye'de ve dünyada hangi önemli olaylar gerçekleşti? Şimdi size biraz onlardan bahsedeceğim. 17 Nisan 1453'te Fatih Sultan Mehmet İstanbul Adaları'nı fethetti. 17 Nisan 1940'ta köy enstitülerinin kurulması yasalaştı. 17 Nisan 1954'te Çanakkale Anıtı'nın temeli atıldı. 17 Nisan 1970'te Amerikalı bilim insanı, yazar ve diplomat Benjamin Franklin hayata veda etti. 17 Nisan 1993'te ise 8. Cumhurbaşkanımız Turgut Özal geçirdiği kalp krizi sonucu Hacettepe Üniversitesi Hastanesi'nde hayata gözlerini yumdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kalın, tadınız kaçmasın.
İyi günler sevgili Anka takipçileri. Ben Batu. Tarihte bugün köşemizde bugünkü tarihimiz 18 Nisan. Gelin hep beraber göz gezdirelim. 1590 Osmanlı Padişahı 1. Ahmet dünyaya geldi. 1906 San Francisco kenti 7,7 şiddetindeki deprem ve onu izleyen yangınlarla yerle bir oldu. 1935 12. Uluslararası Kadın Kongresi Yıldız Sarayı'nda başladı. 1936 İzmit Kağıt Fabrikası'nda ilk kağıt imal edildi. 1943 Ünlü sinema ve tiyatro oyuncusu Zeki Alasya dünyaya geldi. 1968 Ünlü şarkıcı Murat Kekilli doğdu. 1989 Türkiye'nin ilk tüp bebeği İzmir'de doğdu. Bebeğe Ece adı verildi. Bu serinin bu haftalık sonuna geldik. Haftaya tekrar buluşmak üzere, esen kalın.